Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, bağa şunu alayım şuradan. Tırmık yani kaz ayağı çekimi yapacağız. Buralar otlandı. Ee, babamgil Kayseri'den geldiler. Şu an bağa geldik. Babam şu an giriyor içeriye. Evet. Şu hortumları bir sökeyim. Ondan sonra devam edelim. Traktörün aynalarını kapattık ağaçlara takılmasın diye. O yüzden durdurdum videoyu. Bir de şu merdanenin e, dönme yerine taş tıkanmış. Zaten şurada toprakla birlikte gelmiş merdane, yani dönmediği için taşa takılmış. Şu iki çakarlar aynı şekilde yanıyor bir kumandadan. Ee, mesela biri full yanıyorsa bastığınızda tuşa ikisi birden öyle, yani eşit bir şekilde gidiyor. Evet. Yani bu traktör seksenlik olmasına rağmen bayağı dehşet bir traktör. Evet, bana bak diyor. Gel gel. Şunu alayım. İndir. Heh. Görüyorsunuz. Bu bizim değil. Ee, bizimki garajda. Bu bizim ortak olan. Burada duruyor bu. Bu da satılık zaten. Yani işte ağaçlar büyüdüğü için. O yüzden yanaşamıyor traktörde kabinle.
Eskiden Ford vardı. altı bin altı yüz on. Ya o her yere giriyordu. Onun egzozunu da zaten küçülttürmüştük. Bizim garaja girmemişti. Gördüğünüz gibi giremiyor. Ford olsa girmişti zaten şu an çoktan. Şuradaki kürekleri falan aldı. Büyük bir ihtimalle buraya, evet dediğim gibi geri geri geliyor. Şu ağaçlardan giremediği için. Zaten çok da bir yere giremeyecek. Ee, şuradan, yani şu meyvelerin şuradan şöyle kareci bizim. Diğer tarafta babamın amcasının. Çok geldi. Evet. Şu ön bacaklarında çok hafif bir yamukluk var. O düzeltilir. Biraz da rüzgar esiyor. Çünkü yani esmesi de bizim için iyi bir şey. Tabii videoda hışır hışır ses çıkartıyor ama çok sıcak. Ekin sezonu da yaklaşıyor. Ee, orada da güzel bir video çekerim. Ekin çekerken. Yanımda biri olursa o çeker. Olmazsa da artık kendimiz devam ederiz. Ne yapalım? Yani bu traktör çekmem demiyor. Yani her traktörün olduğu gibi tabii böyle çok büyük bir şey takarsan tabii çekemez de. Yani seksen beygir, yüz beygirlerin, yüz beş beygirlerin çektiği bıçakları çekiyoruz biz, biz bununla. Mesela doksan beş beygirle yüz beş beygir traktörlere şey takıyorlar. E, dört on dört e, bıçak takıyorlar. E, biz de buna dört on üç takıyoruz yani. Gerçekten de çekmem değil mi? Çok da ferah gidiyor bu arada. Öneririm herkese.
Yani şurada bir batırdı. Abartmıyorum. Yani dırmığın yaylı bıçak, e, ayakları böyle yattı yani. O derece babam biraz derin sürümü seviyor. Ve orada da askıda kaldı. Çünkü orada çok yamaç bir yer. İki teker askıda kaldı orada. Şurada abartmıyorum, gerçekten esnetti yani dırmığı. Çekemedim. Şu şuraya gelmiş, onu alıyordum tam. Galiba bir buçukla mı gidiyor? Evet. Bir buçukla gidiyor. Yani babamda öyle çok bir acıma duygusu yok ama traktöre karşı. Bu evde de üzüm yetiştiriyoruz bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Bayağı da üzüm var. Ee, hepsi tutmuş. Böyle toplu bir şekilde diktik. Yani elli orada, elli orada, elli orada. Hemen hemen hepsi tutmuş. Yarısından, çoğundan da fazlası. Bu üzümleri aldıktan sonra bura büyük bir ihtimalle bu üzümler gidecek. Bugün zaten bir iş görmedik. Bugün hiçbir işimiz yoktu. Gitmeden, Kayseri'ye gitmeden gelelim. Bir de buraya güzel bir tırmık çekelim dedik. İyice otlanmadan. İşte en son onu yaptık. Ondan sonra da geldik. Güzel yani, böyle hafif hafif de bir rüzgar esiyor zaten. İnsanı ferahlatıyor. Zaten o olmasa.
Şu anda aşağı tarafa iniş yaptı. Şurada bir iniş yerimiz var. Bu arada halamgilin orada çektiğim şu hurma demiştim bir önceki videoda. O hurmada da on bir tane hurma var. Görüyorsunuz yani bayağı batırıp geliyor. Biz buradan taş toplamıştık bu arada. Ee, o yani ne yapmaya çalıştığını ben de anlamadım. Bir şeyler yapıyor. He, evet. Yani videoda dik durmuyor ama o çıktığı yer bayağı dik ve taşlı. Burada çok çalı vardı. Bir onları sökmeye çalışıyor da bayağı da söktü aslında.
İşte şuradan sınır gidiyor. Şu ağaçlar da bizde. Geri kalanlar hep e, emmimgil diktiler. Yani ben de emmi diyorum babamın e, amcasına. Onlar diktiler. Bozdular. Burada hatırl e, yanlış hatırlamıyorsam burada üzümler olması lazımdı. Oğlu var. E, İsa Temiz. Babamın kuzeni. O buraya gerçekten çok fazla emek veriyor. Yani her hafta geliyor, her hafta buraya her gün gelip çapa yapıyor. Yani yalansız söylüyorum, her hafta gelir, her hafta da çap, çapa yapar buraya. Çok emek veriyor bu bahçesine. İnşallah da emeklerin karşılığını alır. Öf. Ayağı tozlu. Burada bayağı da sürülmüyor. Bu ya yağmuru yedi. Sürüldükten sonra iyice bir sertleşti bura. Oradan da dönüp gelecek. Yani bağını da ee, bitirdi galiba babam. En son bura kalmıştı. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.